Değerli Röportajlık TV ve Röportajlık.com izleyenleri, 31 Mart yerel seçimleri için yapmış olduğumuz seçim özel röportajlarımızı an itibariyle bitirdik. Bu bir ay içerisinde 3 İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı ile Ankara ve Bursa Büyükşehir Başkan adaylarıyla, Kırklareli Belediye Başkan adayıyla ve İstanbul'un Güzide ilçesi Bakırköy'ün başkan adaylarıyla röportajları sizlerin beğenisine sunduk. Değerli başkan adaylarının yoğun kampanya süreçleri içerisinde Röportajlık.com'a ayırdıkları vakit için çok teşekkür ediyoruz. Röportajlık TV seçimden sonra da durmayacak. Birbirinden ilginç konu ve konuklarla yine sizlerin huzurunda olacağız. Amacımız dürüst, namuslu ve ahlaklı gazetecilik yapabilmek. Bu ilke ışığında yine sizlere birbirinden ilginç konu ve konukları sunmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin ilk ve tek röportaj sitesi Röportajlık'ta bir ay boyunca benim kahrımı çeken değerli teknik müdürümüz Sayın Habeş Anık'a, genel yayın yönetmenim Sayın Ercan Küçük'e, bizimle beraber bu yolda olan stajyer kardeşlerimiz Cem, Ravza, Muhammed ve Kubilay'a emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Seçimden sonra az önce de söylediğim gibi farklı röportajlarla yine sizin huzurunda olacağız.